Merhaba arkadaşlar. Ben badenaz Tolu. Bugün ilk önce konumuz, ben size bahsedeceğim konu şeydi. Karne ile ilgili aslında. Bugün 9 Haziran karne alma günü. Okullar kapandı ya. Kurtuldum ama arkadaşlarımı özleyeceğim. Ama bilekliğim var. Burada bu senin hediyesi bana. Sonra iyiyim.
Bize bakma, arkadaşlara bak.
Takdir aldım bu arada, söyleyeyim.
Hemen de attı 2 dakika daha bakma. Ya takdir almayanlar var.
Şimdi günün nasıl geçtiğini anlatmalıyım. Sabah biz uyandığımızda tableti aldık elimize. Yusuf uyuyordu, Asya uyuyordu. Ama Yusuf uyandı. Asya hala uyuyordu. Ama gece bayağı bir kıkırdadık.
Bana dedi ki ben şaka yaptım, gitmiyorsun dedi.
Ay.
Tabletini al dedi.
Evet öyle dedim tamam.
Şimdi günüm sabah uyandı tabii. Asya da uyandı. Artık üstümüze giymeye başlamıştık işte. Gördünüz.
Hadi kapat videoyu.
Sınıfa gidip Asya'yı tanıştırdık. Öğretmen Asya'yı dışarı aldı.
Aynen. Ya ne yapayım hoca, öğretmene ben yaptım. Öğretmen de tamam ben seni dışarı alayım dedi.
Niye?
Ne yapayım ama yani tanımadığım bir sınıfın içinde oturmak benim için yani.
Utandın mı? Yani tabii oradan gittik. Eve geldik. Şimdi Yusuf ne yapıyorsun sen?
Ya bu niye kopmuyor?
<laughs> Ne bileyim. Görüşürüz. Yarın videomu çekene kadar görüşürüz.